Uykun mu geldi senin?
Evet.
Ama deniz de çok güzel.
Evet, denize bir dahakine gidelim mi?
Amcanın teknesine gideceğiz, tamam mı?
Amcanın neden gidelim ki ya?
Orada
Amcanın teksini kim? Amcanın teksini kim ya?
tekne, teknesi. Böyle gemi gemi kızım, bu gemiler gibi ama küçük böyle gezmelik. Yelkeni var. Yelkenle gez.
Şöyle yani kocaman mı?
Evet, kocaman.
Küçük mü? Şöyle mi?
Aha.
Şöyle mi?
Evet, kocaman.
Kocaman şöyle mi?
O kadar büyük olmasın. O kadar büyük olmaz çünkü yelkenli bu bir tane.
Şöyle mi?
Evet, bak tam denizin üstünde, bakalım denize.
Şöyle mi? Şöyle mi?
Evet, bak bak denizi gördün mü? Bak.
Şöyle. Gidiyorum. <gasps> Şu mu? Şu mu?
O böyle çok büyükler var, bir de küçükleri var böyle. Yelken olacak, rüzgar doluyor bir tane. O rüzgarla gidiyor kızım. Yelkenli.
Bunlar yavaş yavaş gidiyor galiba.
Boğazdalar. Boğazdan geçerken dikkatli geçmeleri lazım. Yoksa çarparlar, kaza yaparlar. Gördün mü?
Görüyorum. Ben gemi kullanacağım, araba kullanacağım, otobüs kullanacağım, paten kullanacağım. Hepsinden kullanacağım kocaman olunca. Okula gideceğim.
Aferin sana. Okula gidecek misin? Çok sevindim.
Hayır.
<laughs> Hayır, bugün değil, tamam.
Bugün gitmeyeceğim. Bunu söylemek.
Onu sonra arkadaşlarınla oyun oynayacaksın, şarkılar öğreneceksin, yazı yazmayı öğreneceksin, matematik öğreneceksin, İngilizce öğreneceksin. Değil mi?
Evet.
Tarihimizi, kültürümüzü öğreneceksin. Atatürk'ü daha iyi tanıyacaksın, değil mi?
Evet.
Vatana, millete hayırlı bir evlat olarak büyüyeceksin. Ülkene bağlı olacaksın. Değil mi bir tanem?
Sonra kocaman olunca da ben bebek tutacağım.
Evet bir tanem.
Bebeğimi seveceğim. Bebeğimle yatacağım.
Geçtik denizi.
Ya neden geçtik?
Çünkü deniz o kadarmış. Boğaz orası. Ondan dolayı.
Geldik mi?